Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gaziantep yöresine ait sarma ve dolma videosu çekeceğiz. Ee, ilk önce e, dolmalarımızı oyduk ve patlıcanlarımızı oyduk. Daha sonra e, sarmalarımızı suya ıslattık. Belli bir süre içinde orada kaldılar e, ve çıkarttık, yani o da acısı ve tuzunun gitmesi içindir. Daha sonra dolmalarımızın içi içinde e, maydanoz, soğan, sarımsak, pirinç ve domates lazım. Pirincimizi de e, suya ısladık. Birazcık o da durdu. Sarımsaklı naneli bir harç yapıyoruz. İçinde salça da var. Ve daha sonra dolmalarımızın içlerini bu şekilde dolduruyoruz. Şimdi de kabağımızın içini dolduruyoruz. Şimdi ise sarmalarımızı sarıyoruz. İçine içini katıp doluyoruz. Ve suyunu ekledik, pişmeye bırakıyoruz. Ve en sonunda da sarma ve dolmamız hazır oldu. Afiyet olsun.